Kayıp Oyuncakların İzinde. Bir zamanlar, renkli ve neşeli bir kasabada yaşayan minik bir kız çocuğu olan Elif vardı. Elif'in en sevdiği şeylerden biri de tüylü, sevimli bir oyuncak ayısıydı. Adı Cookie'ydi. Elif ve Cookie birlikte oynamaktan, hikayeler dinlemekten ve maceralara atılmaktan çok hoşlanırlardı. Bir gün, parkta oynarken Elif ve Cookie aniden bir ses duydular. Bu, hışırtılı bir rüzgarın ve uzakta çıkan gizemli bir gülüşün karışımıydı. Elif hemen dönüp etrafa baktı ama kimseyi göremedi. Cookie'nin gözleri de büyümüştü, sanki macera dolu bir şeyler olacağını sezebiliyordu. O akşam yatmadan önce, Elif Cookie'ye, "Bugün parkta ne olduğunu gördün mü?" diye sordu. Cookie cevap veremedi, çünkü oyuncaklar konuşamazdı. Ancak gözlerindeki merak dolu ifade, Elif'e cevabı verdi. İkisi de o gece uyumadan önce gizemli sesi düşünerek uyudular. Ertesi sabah Elif ve Cookie, bir macera başlatmaya karar verdiler. Gizemli sesin peşine düşeceklerdi. Parka gittiklerinde Cookie'nin bir yerlere kaybolduğunu fark ettiler. Elif hemen etrafa bakındı ama Cookie'yi bulamadı. Üzgün ve endişeli bir şekilde dolaştı, ona olan özleminin büyüdüğünü hissetti. Bir bankta otururken, aniden bir gülümsemeyle karşılaştı. Karşısında sevimli bir tavşan oyuncak duruyordu. Tavşan ona, "Merhaba Elif, Cookie bana geldi ve seni bana getirmemi istedi. Bir macerada, ormanın büyülü kulübesinde olduğunu söyledi." Elif'in yüreği hopladı, Cookie'nin nerede olduğunu öğrenmek istiyordu. Tavşanın yol göstermesiyle Elif, ormanın büyülü kulübesine doğru yola çıktı. Yol boyunca renkli çiçekler ve şarkı söyleyen kuşlarla dolu bir ormanın içinden geçti. Sonunda kulübeye ulaştığında içeride Cookie'yi buldu. Cookie ona anlattı, "Tavşanla konuştum ve sana ulaşmasını istedim. Çünkü birlikte büyük bir maceraya atılmamız gerektiğini hissettim. Ormanda bir çiçek yaratığı hüzünle dolmuş ve bu nedenle renkleri solmuş. Ona yardım etmek istedik." Elif ve Cookie, çiçek yaratığına doğru ilerledi. Onun hüzünlü hikayesini dinlediler. Birlikte renkli çiçekler topladılar ve çiçek yaratığına yardım ettiler. Çiçeklerin gücüyle ormanın renkleri tekrar canlandı, her şey daha da güzelleşti. Elif, Cookie ve çiçek yaratığı birlikte dans ettiler ve teşekkür ettiler. Daha sonra eve döndüler. Elif, Cookie'yi kucakladı ve her macera, yeni arkadaşlar ve güzellikler getirebilir, öyle değil mi Cookie, dedi. Cookie gülümsedi, çünkü gerçekten de her macera, yeni ve büyülü deneyimleri beraberinde getirirdi. Ve böylece Elif ve Cookie'nin kayıp oyuncakları izinde başlayan macerası, dostluk ve güzelliklerle dolu bir hikaye olarak sona erdi.